Sosyal medyada gündem olan Aldi cinayeti, Aysel İ. Nokta Aldi'de kasiyer olarak çalışırken pazartesi saat yedi on beş geçe eski sevgilisi geliyor, maalesef öldürüyor. Marketin içinde kadın çalışırken peşinden kendi kendini öldürüyor. Bununla ilgili işte Türk vatandaşı, ikisi Türk vatandaşı vesaire vesaire. Aslında nerenin vatandaşı oldukları çok da önemli değil. Sonuçta yine bir kadın öldürüldü. Yine bir erkek tarafından. Bu kadınların bu dünyada çektiğini kimse çekmedi. Neyse ki Bulgar vatandaşı ikisi de, dediğim gibi daha önce ilişki yaşamışlar. Kadın ayrılmak istemiş ve kardeşine Aysel e, İ şunu demiş: Bir gün işe gideceğim ve dönmeyeceğim. Beni rahat bırakmıyor. Beni orada öldürecek. Yani muhtemelen öyle şeyler, tehditlerde bulunmuştur. O yüzden kadın korkuyla yine de çalışmaya işe gitmiş ve sonuçta gerçekten başına da geldi.